Herkese merhabalar canlarım, canım arkadaşlarım. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda hep birlikte Shopkins Happy Places evimiz için araba açacağız. Shopkins kızlarımın çalışarak tasarruf ettikleri parayla almış oldukları iki katlı evin arabası yok arkadaşlarım. Evet, geçen yıl aldıkları evin borcunu anca bitirebildiler. Nedense böyle bir senaryo yazdım arkadaşlarım. Hayal ettikleri evin ve eşyaların ödemesi bittiğine göre artık sırada bir araba var. İşte bugün Happy Places evi için tam beş tane araba açacağız. Yalnız Shopkins kızlarım Popette ve Jessie Cake bu arabaları kendilerine değil minik kardeşleri ve arkadaşları için almışlar. Onlar çalışmaya devam ederken minik kardeşleri de gözlerinin önünde oynasınlar, iyi ve eğlenceli vakit geçirsinler diye onlar için minik minik arabalar almışlar arkadaşlarım. Hem de kendi temalarında. Arabaların hepsi birer yiyecek temasında. Elma, taco, hamburger, pizza. Arkadaşlar Cutie Car arabalarını zaten çok beğeniyordum. Cookie Swirs'ın videolarında sık sık görüyordum. Çok özeniyordum arkadaşlarım. İnternet alışverişlerinde boyutlarını tam olarak algılayamadığım için bir türlü almamıştım. İyi ki de almamışım. İşte Çocuk Proses ülkemize getirmiş ve bizlerle buluşturmuş. Onları gördüğümde gözlerime inanamadım. Çok mutlu oldum arkadaşlarım. Hemen bir tanesini açarak başlayalım. Muhteşem güzel bir koleksiyona sahip. Cutie Cars'ları mutlaka edinmelisiniz. Lolly Sister'lar içine sığacak mı çok merak ediyorum. Birazdan deneyeceğiz. Shopkins kızlarıma ve lol bebeklerime ve diğer minik bebeklerime büyük geldiğini görebiliyorum. Aslında onların içine sığacağını düşünüyordum arkadaşlarım ama sanırım sığmayacaklar. Bu minnacık çok şirin arabalarla tanışmaya Cutie Cars koleksiyonunun beş numaralı Donut Express arabasını açarak başlıyorum. Tanışmaya hazır mıyız? Punk Boy ve kardeşi de heyecanla bekliyorlar. Onların da oynayabileceği mutlaka onlar için de uygun bir araba olacaktır. Ama bunu size soracağım. Açacak olduğum beş tane Cutie Cars Shopkins arabasından Punk Boy Gel için en uygun olanı sizler belirleyeceksiniz. Benim bir tane aklımda var. Onu videonun sonunda söyleyeceğim. Koleksiyoncu broşürümüz muhteşem güzel görünüyor. Kaç çeşit varmış arkadaşlar? Wow, tam otuz yedi çeşit ve otuz yedincisi de bakın ne kadar özel. Wow, Royal Roaster. Keşke gizleselermiş değil mi arkadaşlar? Hani sürpriz çıkmış olsaydı. Ya da paketler ikili olsaydı. Biri görünen, diğeri görünmeyen. İşte bu altını da oraya saklamış olsalardı. Altını bulmak için uğraşsaydık. Koleksiyonu tamamlamak için sabırsızlanıyorum. Altın arabayı bulduğum yerde alacağım. Koleksiyoncu broşürümde Donut Express'ini de buldum. beş numaralı Donut Express'im harika görünüyor. Bu minik çok şirin arabamın yanında bir tane minik Shopkins'im var. Acaba kalem ucu olarak kullanabilecek miyim? Çok şirin minnacık arkadaşlar, neden burası delik çok merak ediyorum. Sanırım arabaya mı yerleştiriyoruz? Bakın üç yerinden deliği var. Bunun nedenini anlayamadım ama donat çok lezzetli görünüyor. Wow arkadaşlar, arabamız metal mi? Hiç beklemiyordum bu kadar güzel bir şey arkadaşlar. Plastik zannediyordum. Hayır, Shopkins zaten her şeyin en kalitesini yapar. Ve bakın bu da servis penceremiz. Üstü açılıyor mu acaba? Wow, fonksiyonel oluşuna bayıldım arkadaşlar. Oyuncak dünyamızda hayal ettiğimiz her şey zaten. Kocaman hayallerimiz bu minicik arabanın içine sığdırabilir miyiz arkadaşlarım? Bence sığdırırız. Hadi bakalım burayı hemen bana bir düzenleyin. Donatlarımızı nerede hazırlayacağız? Nerede pişireceğiz? Nerede servis edeceğiz? Şoförümüz kim olacak? Evet, sanırım şoförümüzü buldum. Şoförümüz işte biraz önce bulmuş olduğumuz donat şeklindeki Shopkins'miş. Onu buraya oturtacağız.
İşte oldu. Şoförümüz de hazır ama bize bir de pastacı lazım. O da Lil Kantıs olsun mu? Lil Kantıs donat arabasının içine biraz dev oldu. Alanı çok dar. Fakat çalışamayacak kadar da küçük değil. Bence oldu arkadaşlarım. Lil Kantıs donat arabasına çok yakıştı. Acaba bu donatımız buradan çıkıyor mu? Çıkmıyor. Donat arabamızın tavanı. Yine sarı bir donat. Üzeri pembe frambuaz ve sarı şekerlemelerle süslenmiş. Sesim için çok özür dilerim arkadaşlarım ama bu videoyu çekmek zorundaydım. Çünkü uzun zamandır açmayı bekliyorum. Cutie Cars'lara bayılıyorum ve metal oluşunu gördüm ya. Ne kadar kaliteli ve özenle tasarlanmış olduğunu yakından inceledik ya. Artık içim rahat arkadaşlar. Evet, şimdi sırada Cutie Car koleksiyonumun dört numarasında Popcorn Movie Goer var. Bu arabanın özelliğine şöyle diyebilir miyiz arkadaşlar? Seyyar sinema. Lil Sister'ımız mısırını patlatıyor. Gidiyor bir mahalleye. Mahallede sinemasını açıyor. Ziyaretine gelen çocuklara patlamış mısır ikram ediyor. Ve harika bir film izletiyor. Bugün izleyecekleri filmin ismi ise şu. Canım çok çekti arkadaşlar. Evet, ben de bu akşam izleyeceğim. Willy Wonka, Willy Wonka, çikolata kralı. Ne dersiniz? Sever misiniz? Popcorn Movie Goer arabamı da çıkartıyorum. Evet, o da metal. Anlaşıldığı üzere hepsi metal ve hepsinin bir servis penceresi var. Çok şirin, çok güzel. Temasına bayıldım arkadaşlar. Bize tek gözünü kırpmış. Şeker bir şeker bir Shopkins arabası bu. Tepesinde ama e, bir sürü patlamış mısırı var. Bakalım bunun tavanı açılıyor mu? Evet, açılıyor. Bakın burada bir kasası var. Sattığı mısırların fişini buradan veriyor. Mutfağımız karşı tarafta. Şoförümüzü yerleştirelim. Şahane görünüyorlar. Çok şirinler arkadaşlar. Oyuncak koleksiyonun en kıymetli arabaları ilan ediyorum. Hangi bebeğim gelsin? Popcorn satıcısı olarak işte bu özel bebeğimi seçtim. Altın kafalı. Bence gayet uyumlu oldu. Patlamış mısır isteyen var mı? Willy Wonka başlıyor. Herkesi davet ediyoruz. Arkadaşlar çok isterdim bir gün birlikte olalım ve Willy Wonka'yı izleyelim. Diğer arabalarımızı açmaya devam edelim. Sırada koleksiyonumuzun dokuz numaralı aracı Traveling Taco var. Taco yiyeceğiz arkadaşlar. Tatile gidiyoruz. Yolumuz Meksika'ya düşmüş. Meksika'ya tatile gitmişiz. Taco yemeden dönmek olmaz. Taco denilince renkler hani ekmekimsi bir renk ve e, kırmızı biberli e, bir görüntü beklerdim. Renkler muhteşem güzel. Minik Shopkins taco'mu görelim. İçinde ne var? Bakın sosislere. Taco nasıl hazırlanıyor arkadaşlarım? Buse ablanız bize bir yalancı taco yapacaktı değil mi? Hadi o zaman Buse ablanızın kanalına gidelim ve ona ısrar edelim. Bize taco yap. Buse abla gerçekten çok güzel yapıyor ve çok da basit. Şu hazır lavaşlardan yapılıyor arkadaşlarım. Çok keyifli. Yemesi de çok güzel. Ben henüz e, denemedim ama Buse ablamız bana fırsat vermedi. Çok sık yapıyor. Ama bir seferde sizin karşınızda yapsın. Tarifi size de versin. Eminim sizler yapabilirsiniz. Çünkü Ceylin bile denedi ve yapabildi. Yine servis penceremiz. Arkadaşlar arabamızın üzerinde Meksika motifleri görüyorum. Takocu geldi. Takocu geldi. Taco sevenleriniz var mı? Arkadaşlar denemediyseniz e, tabii orijinalini ben de denemedim. Orijinal taco daha önce hiç tatmadım. Bu ablanız dediğim gibi ev usulü, hani Türk usulü taco yapıyor. Gerçekten çok lezzetli oluyor.
Yapılabiliyor yani evde. Yapımı kolay olduğu için bence annenizden isteyebilirsiniz. Hatta birlikte yapabilirsiniz. Evet, bayıldım arkadaşlar. Şu ana kadar açmış olduğum arabalar içinden en çok bunu beğendim. Çünkü motiflere, desenlere bayılırım. Arabamızın yan camları, ön camları, arka camları gerçek. Bakalım taco arabasının için hangi bebeğim gelecek? Gel bakalım. Uykucu seni. Ama zaten Meksikalılar uykuyu da çok sever arkadaşlarım. Evet, uyumlu bir ikili oldunuz. Şimdi sırada süt arabam var. Cutie Car koleksiyonumun on dokuz numaralı aracı Milk Mover. Dördüncü aracımı da çıkarttım. Süt kutusu şeklinde bir cici biciyle karşılaşacağız galiba. Çok minikler. Bu kadar minik cici bici de hiç görmemiştim doğrusu arkadaşlar. Cici bici koleksiyonum var. İsterseniz bir gün sizlerle birlikte onu inceleyebiliriz. Bu süt şişesi ne kadar da güzelmiş. Tam lol bebeklerimin eline göre değil mi? Boyutlar çok uyumlu. Hadi bakalım iyi. Evet. Sizler günde kaç bardak süt içiyorsunuz arkadaşlarım? Süt içmenin insan gelişiminde kemikler için çok faydalı olduğunu biliyorsunuzdur. Lütfen süt tüketimine dikkat edelim ve e, günlük süt içtiğimiz zaman hemen kanalıma gelin. Aşağı yorumlara yazın arkadaşlarım. Ben süt içtim bir bardak, iki bardak şeklinde lütfen bekliyorum hepinizden. Şoför sütümü kenarda bekletiyorum ve hemen arabamı açıyorum. Çok şirin ve tipi biraz diğerlerinden farklı. Bakın biraz daha tospik tipi var. Bu da bir kedi mi? Ne dersiniz? Kedi kulakları var. Diğerlerine hiç dikkat etmedim. Kiminin ayı kulağı var, kiminin köpek. Tavşan kulaklı bir arabaya rastlamadık henüz. Evet, pencereler. Sadece ön pencere gerçek cam. Kenarlar boş. Arkası da gölgeli. Bakalım süt arabasının tavanı açılıyor mu? Wow, tavanı değil. Tam olarak açılıp kabriyo araba oluyor arkadaşlar. Peki mutfağımız neresi? Mutfağımız yok. Bu bizim depomuz. Süt dağıttığı için şuradan mahalle mahalle dolaşıp süt isteyen çocuklara sütünü buradan boşaltıyor. Bütün çocuklara süt içirebilmek için yoluna devam ediyor. Çok güzelmiş arkadaşlar. Verdiği mesaj da çok güzel bence. Süt satmıyor, süt dağıtıyor. Harika. Şoförümüzü yerine yerleştirelim. Sütçü geldi. Sütçü. Akşam sütü. Sabah sütünü son damlasına kadar içtiniz değil mi? Yatmadan önce bir bardak daha süt dağıtmaya geldim. Ve son arabamız Punk Boy ve kardeşi arkasını saklamışlar. Saklamayın. Açabilir miyim? Cutie Car koleksiyonumun sekiz numaralı aracı Pili Apple Wheels'mış arkadaşlar. Elma arabası. Shopkins bizim için çok faydalı olan meyvelerden elmayı konu almış ve onun arabasını yapmış arkadaşlarım. Çok şirin değil mi? Bütün meyveler faydalıdır ama elma bir başkadır arkadaşlarım. Güzelce kabuğunu yıkadıktan sonra kabuklu bir şekilde yiyince daha da faydalı oluyormuş. Elma şeklindeki Shopkins'ini de çıkartıyorum. Çok minikler arkadaşlar. Bu kadar minik oluşları o kadar şirinleştirmiş ki onları. Zaten Shopkins'lerin şu ifadeleriyle onlara bayılıyoruz. Şöyle bakalım. Eşyalara bakın. Kızlara bakın. Onlara bakıp da mutsuz olmak mümkün mü? Bakın daha market reyonumuz var. Sepetin içindeki sebzeler, meyveler ne kadar da mutlu. Umarım hepiniz şu anda neredeyseniz çok mutlusunuzdur arkadaşlar. Beni sorarsanız eğer ben çok mutluyum. Sizin varlığınızdan haberdar olmak beni acayip mutlu ediyor. İyi ki varsınız arkadaşlarım deyip hemen elma şoförümü kenara beklemeye alıyorum. Ve hemen minik çok şirin Pili Apple Wheels arabamı çıkartıyorum.
İşte arabam. Punk Boy'un kardeşi için uygun olacak olan arabam bu mudur acaba arkadaşlar? Bence değil. Ben onun için başka bir araba düşündüm. Evet, biraz önceki süt arabasını Punk Boy'un kardeşi için düşündüm arkadaşlarım. Hem ağzındaki emziği bırakmış olsun, süt içsin. Süt içme alışkanlığını ona da kazandıralım diyor çünkü çok minik. Evet, sanırım tavşanı bulduk arkadaşlarım. Tavşan kulağına benzettiğim Apple arabam, elma arabam da buymuş. Yeşil elmaya bayılırım. Siz de sever misiniz elma yemeyi arkadaşlarım? Ve ne sıklıkla elma yersiniz? Lütfen bunu da yazın. Daha doğrusu ne sıklıkla meyve tüketirsiniz? Hadi o zaman şimdi videonun sonunda herkes birer bardak süt içsin ve bir tane de meyve yesin. Meyve ile süt bir arada çok iyi gidiyor. Arkadaşlar Volkswagen Tostos, yani Tospik şeklindeki arabama da bayıldım. Hepsinin şekli birbirinden farklı. Arabalarımın üçü aynı. Bunların ismi, evet, dikkat sorusu geldi arkadaşlar. Eyvah dediniz değil mi? Hay Allah, dikkat sorusu bir videoyu tam bitirmek üzereydik. Gül ablanın son anda aklına geldi arkadaşlar. Üç araba birbirine benziyor. Arada iki tane farklı araba var. İşte bu üç tane aynı arabadan bahsediyorum. Farklı olanlardan değil. Aynı arabaların isimlerini yorumlara yazar mısınız lütfen? Tekrar diyorum, şöyle toparlayayım. üç tane Cutie Cars arabam birbirine benziyor. iki tanesi farklı. İşte bu üç arabanın isimlerini bekliyorum sizden. Canlarım, canım arkadaşlarım. Shopkins'lere bayılıyoruz değil mi hepimiz? Gözümüz, gönlümüz şenleniyor. Mutlu oluyoruz onlara bakınca. Hayatımıza bir de arabaları girdi. Hadi arabalarımızı park edelim ve artık videomuzu bitirelim. Düt düt. Punk Boy çıkın oradan. Şimdi veda zamanı arkadaşlarım. Hadi bir soru daha aklıma geldi. En beğendiğiniz Cutie Car arabası hangisi oldu? Eğer en beğendiğiniz araba bunların arasında yoksa numarasıyla birlikte lütfen yazar mısınız? Katalogdan bakacağım. Benim arkadaşımın favori arabası hangisiymiş? Hemen bulacağım arkadaşlarım. Ama muhteşem güzel araçlar var. otuz yedi tanesini de almak istiyorum. Koleksiyonumu tamamlamak istiyorum arkadaşlarım. Şimdi veda edelim. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Videomu beğenmeyi ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Videolarımı Facebook, Instagram, Twitter gibi kendi sosyal medya hesaplarınızda paylaşın. Bir sonraki videoda görüşene kadar sağlık, mutluluk, eğlenceyle kalın. Oyun oynayın ve çocuk kalın. Hoşça kalın.